Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sekiz bin kupa oluyoruz. sekiz bin kupa. Gördüğünüz gibi burada sekiz bin kupa olacağız. Son iki maç kaldı. yedi bin kupa olduktan son bir maç yapmıştım ama bu çok özel olduğu için son iki maç yapıyorum. Çok heyecanlıyım, çok. Arkadaşlar kulübümüz de bu. Buna katılabilirsiniz bu kulübe. Hem gösteriyorum sizin için. Şöyle başlayalım oyunumuza. <coughs>
Merhaba arkadaşlar, ben İpek Sare.
Evet, yanımda İpek Sare var. O da benim arkadaşım. Ee, gördüğünüz gibi yanımda, ne gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi.
Bear is in the circus.
Evet arkadaşlar, ilk maçımıza başladık.
Remember the mission.
Şimdi şunu da atalım, yanımızdaymış. Tamam, gelmedi, gelmedi. Aa, orada orada. Tamam, gördüm. Gördüm, orada değil, orada. Orada, orada evet. Orada. Ben nasıl tahmin ediyorum? Oha. <laughs> Şaka gibi.
Clear the area.
Hoppa.
Here comes the big boom.
Özür dilerim.
Back then we all had to suffer.
Çocuğum ne gerek var bana yani? Evet.
I full of life.
Parti, parti var. Parti bırak, o da var. Ama böyle olur mu ya? Böyle olmaz. İki kişi birden saldırıyor ama bana. Bana saldırmıyor.
I am with my own nose.
Allah Allah. Neyse, altı kupa aldık. Dördüncü olduk diye altı kupa aldık. Hatta sekiz kupa aldık. Çok iyi.
Most of it is lack of information.
Dördüncü olduk, sekiz kupa aldık. Şaka gibi. Arkadaşlar sekiz bin kupaya son bir maç. Son bir diyorum, bir. Bir. Şaka gibi ya.
Bana, bana.
Şaka gibi arkadaşlar. Ve başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah yeneceğiz. İnşallah o kupaları alacağız. Ve sekiz bin kupada olabileceğiz. İnşallah.
Evet, inşallah.
You can't make me.
Hadi bakalım.
Time for trouble.
Başladık. Maçı çok dikkatli oynamam gerekiyor.
Kutuları alıyorum ben.
Kutu varmış galiba bedava. Şöyle alalım bakalım.
Şöyle alıyoruz. Alıyoruz hadi hadi oğlum. Hadi. Spike yapma, Spike yapma, Spike yapma. Spike yapma. Bak, Spike yapma. Spike yapma. Arkadaşlar. Yenildim ya.
Başladı.
Ya yapma ya. Yenildik ya. Arkadaşlar yenildik. Ama bunu da yenebiliriz.
YOLO! Woo!
Hadi bunu da yenebiliriz. Arkadaş İnşallah bunu da yenebiliriz hadi.
İnşallah.
Hadi. iki bir ve başla.
I could do this if I wanted to.
Evet. Böyle başladık. Şöyle ben neden vurdum ya?
Wham bam! Here comes Pam!
Aa, Pam çıkıyor.
Leave me alone.
Pam, Pam yapma. Pam sen iyisin, yapma buna bunu. Yapma yapma. Tamam tamam tamam. Tamam arkadaşlar. Hadi aldım be. Aldım be, çok iyi. Aa, al bayrak, al bayrak, al bayrak.
Great, now everyone hates me.
Uh.
Eh.
Son anda. Çok iyi oldu. Aa, ultim doldu yine. Bedava yük veriyorlar bana. Resmen yani. Şöyle. İşte bu.
Don't be salty.
İşte bu, işte bu.
Dokuz tane.
C E O of Brawl Stars.
dokuz tane yük aldık arkadaşlar. dokuz tane. Yani çok fazla yük aldık. Ha, buraya vurma, vurma Colette, vurma Colette. Yapma Colette.
Big yikes.
Colette yapma Colette, Colette, Colette. Colette hayır Colette. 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 Ya kaçıyor. Kaçıyor bu abi ya. Colette be. Ama olduk mu? Olduk mu?
Aa, altı, altı tane.
Altı ya. Evet, şunu da açalım. Ender çıktı zaten. Ve olmadı be. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir türlü çıkmıyor. Geçen sefer ne güzel çıkıyordu.
Evet. Şöyle Mandy'yi alacağım. Mandy'yi alacağım. Ee, şöyle.
Ben de, ben de mi şeyini mi değiştirdin sen?
Evet, kostüm aldım Mandy'ye. Evet, şöyle başlayalım. Bunu yenersek veya iki kupa iki kupa bile alsak sekiz bin kupa oluyoruz arkadaşlar.
Taste is all it takes.
<clears throat> Yani çok heyecanlıyım bu maç için. Başladık bakalım.
yedi kişi. Arkadaşlar altı kişi altı kişi olduğu takdirde herhalde sekiz bin kupa olduk demektir. Hadi. Ve altı kişi oluyor. sekiz bin kupadayız. sekiz bin kupadayız. Çok iyi.
Bunları alalım.
Ve beş kişi de oldu. Evet. sekiz bin kupadayız. sekiz bin. Müthiş ya. Yani böyle bir başarıya ulaşmam benim için çok güzel ya. Yani bilmiyorum. Ne diyeceğim bilmiyorum. Ve sekiz bin kupayız. sekiz bin. Arkadaşlar.
Sekiz bin kupayız.
Müthişiz. Müthişiz.
Ya.
İşte sekiz bin kupa. sekiz bin kupa. İşte bu. Ve kredimizi de alıyoruz. sekiz bin. sekiz bin olduk. sekiz bin kupa olduk.
See me rolling? You wait.
sekiz bin kupayız. sekiz bin dokuz kupa olduk arkadaşlar. Müthiş. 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 Evet. sekiz bin kupa alıyoruz. Videomuzu like atıp abone olmayı unutmayın. Çok mutluyum hadi.
Ben de.
Hepinize görüşürüz diyorum. Bay bay.
Bay bay.